Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cezalı Uno oynuyoruz. Cezamız kafamızdan aşağı böyle bir küçük bir bardak şu kadar bir su dökmek. Aslında bu güzel, eğlenceli, sonuçta yani Muğla Fethiye'deyiz. Hava sıcak ama olsun, yine de dökelim dedik.
Arkadaşlar bu arada akşam saati, şöyle de göstereyim.
Evet. Şöyle ben sana veriyorum kartlarını. Bu senin. sekiz tane dağıtıyorum.
Her şey için teşekkür ederiz. Ziyade olsun. Ellerinize sağlık. Sen de yat dinlen. Gözlerin kapanıyor.
bir, iki, üç, dört,
Asel hadi kızım. Ama salonda dağıtmışsınız ya.
yedi, sekiz.
Saliha altını üstüne getirmişler.
bir, iki, üç,
Hadi aşkım. Hadi gidelim artık.
yedi, sekiz. En son.
Arkadaşlar bir teknik sıkıntı oldu.
Şimdi ben kendi kartlarıma bakıyorum. Tamam. Sen de kendi kartlarına bak. İstersen göster şeylere arkadaşlarına.
Bakın şöyle. Kartlar.
Arkadaşlar benimkiler de göstereyim ver. Benimkiler de bunlar. Sen de kendikilerini öyle göster.
Gösterdim ya.
Olsun, yine de göster. Hmm. Evet, başlayalım. En başta ben başlayayım mı?
İlk sene. Hı hı.
Bir tane bir attım.
Bir.
Hı hı.
Ben de bir attım. Mavi yaptım.
Mavi yaptım. Ben de bir attım. Yeşil yaptım.
Çek bakayım dörtten.
Of, bir, iki, üç, dört.
Hı.
Bu arada dört tane çektim. Renk ne?
Hmm, renk kırmızı.
Kırmızı. Tamam. El bende. Bekle. Sonra sıfır. Bekle bakalım. Tamam, bu kadar. Artı iki.
Şöyle göstereyim ben.
Artı iki.
<laughs> Ver ver.
Çek. Dört tane.
Ne dört? Ha tamam.
Bak şurada da kartlar var. Onlar da alabilirsin.
Ben de ver, abi, veremiyorum. O yüzden dört tane mi?
Bu arada dört tane çekeceksin. Evet. Hani dört tane çekiyoruz ya.
Tamam, ben bir tane renk değiştirme kartı attım.
Tamam, renk ne?
Mavi.
Tamam. Engel attım. Altı attım.
Kendime çevirdim.
Hı.
Artı iki çektirdim.
Yapacak bir şey yok. Ben de bir e, renk değiştirme attım. Rengi de e, yeşil yaptım.
Yeşil. Yeşilim yok ama bende bir renk değiştirme. El değil.
El değiştirme attım.
Hayır ama bu arada hem, hem renk hem de el değiştirebiliyoruz. O yüzden el değiştireceğim.
Al ya.
Renk değiştiriyorum.
Al.
Renk renk.
Hayır e, ama el değiştirme yaptım. Ver kartlarını bari.
Ya bunun eli de kötüymüş ya.
Bu arada renk ne?
Ee, renk yeşil.
Artı dört.
Bu işler öyle kolay değil. Artı dört. Sekiz tane çekiyorsun.
Hayır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ay bu yapışmış. Sekiz. Of tamam e.
Bir de renk değiştirme olarak rengi yeşil yapıyorum.
Hmm. Tamam. Bu arada combo var değil mi? Combo yok mu?
Yok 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 evet.
Tamam, renk yeşil dedin değil mi? Ben bir tane daha kart çekeceğim canım istediği için. Tamam. beş attım. Tamam.
Bu arada arkadaşlar dört attım bir de şey
Ha, anladı. Evet.
o rengi değiştiriyorum ve kırmızı yapıyorum.
Uf, ne güzel ilerliyorduk. Tamam. Bekle.
Oha.
Biraz fazla abarttım sanırım.
Evet, yanlış yaptı arkadaşlar. Unuttu bazı kuralları.
<laughs> Evet, combo yok dedi.
Hmm. Evet.
Ben takır takır gidiyorum hala.
Hmm.
Ee, bir dakika, ben bir şey yapacağım. Şöyle bunu başa alıyorum. Bu arada haberin olsun.
Okey.
Çünkü kırmızı atacağım sana.
Uno deyince bitiyor değil mi?
Hayır, ona deyince tek kartın kalıyor. Eğer o tek kartın da biterse bitiriyor.
Tamam. Uno. Arkadaşlar bakın tekrar tekrar tekrar.
Hmm, artı iki çek.
Al bakalım artı iki.
Evet, atıyorum ve
Sen ne atıyorsun?
yedi.
Hmm. Yedi.
Arkadaşlar beni artı iki.
Hayır. Ya öyle, arkadaşlar benim daha çok kartım. O zaman ben... Aa, bu fazla gelmiş bana. Görmemiştim çünkü onu.
Ben bir tane daha kart çekmek istiyorum.
Tamam al.
Bunu çekmek istiyorum. Hı, tamam. Renk ne olacak? Ee, ye- yeşil değil mi? Bununla hem renk ist- Arkadaşlar ben göstermedim tabii size. Benim bir tane renk değiştirme kartım vardı. Kırmızı yapıyorum.
Ya aha aha. Al.
Uno.
Hayır. Ya hayır ya.
Tek kart arkadaşlar.
Of, kafamdan aşağı su dökülecek.
Gel bakalım buraya. Uno deyince bitmiyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar Uno deyince bitmiyor. Bunu bilmiyormuş. Tamam. Ee, sen sekiz attın değil mi?
Evet.
Ben sekiz dokuz, hani sekiz dokuz ve pardon yanlış oldu bu. Bir dakika arkadaşlar, ben bir tane kart çekeceğim ya. Bulamadım çünkü. Heh. El değiştirme.
El değiştirmemi.
Aa, yanlış oldu. Tamam, sekiz.
Ve bitti arkadaşlar. Kafasından aşağı su dökeceğiz.
Hayır. Ama minnacık, tamam mı?
Gelin. Yok. Ya da tam minnacık hadi. Banyoya gidelim.
Ben azıcık telefona bakacağım.
Evet. Arkadaşlar bakın su yerine kolayı aldım. Gözünü yakacağım. Telefona gireyim. <laughs> Gözüne geldi, gözüne geldi.
Ne yapıyorsun?
Gözü yanıyor arkadaşlar.
Gözüm yanıyor. Hala atıyor beni.
<laughs> Aa, telefonu kırdı. Telefonu kırdı.
Ver şunu.
Arkadaşlar.
Islatacağım seni.
Döktü döktü döktü. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ise telefon var böyle.
Hayır. Ver ama. Özel şeyler yazıyorum belki.
Oo, sevgilisi var.
Hayır yok.
<laughs> Atsana telefonu yüzüme. Aa, telefon burada. Hemen ne yazıştıklarına bakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Sevgilisi var. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir dahaki video.
Hayır. Videonun sonuna gelmedik arkadaşlar. Kart savaşı.
<laughs> Yüzüm yüzüm.
Kart savaşı. Kart savaşı. Kart savaşı. Bir daha öyle şeyler yapma ya. Tamam anne.
Telefonu ver. Arkadaşlar ondan gizli çekiyorum. Bu da sevgilisinin yazıştıkları. Evet, bütün videoları çektik. Görüşürüz.